Elimizdeki kaynaklara dayanarak bugün adeta bir bilmeceyle karşı karşıyayız. İnsanı tanımlayan ve binlerce yıldır medeniyetlerin sezgisel olarak bildiği üç temel kavram: beden, ruh ve nefis.
Hı hı.
Ama bir noktada bu kristal netliğindeki tanım bulanıklaşıyor, hatta kaynaklara göre kasıtlı olarak bozuluyor.
Evet.
Bu derinlemesine analizde amacımız sadece kelimelerin sözlük anlamlarını öğrenmek değil. Asıl görevimiz bu kadim şifrenin neden bu kadar önemli olduğunu ve tarih içinde nasıl kaybolduğunu çözmek.
Kesinlikle.
Ve anladığım kadarıyla bu yolculuk bizi Sümerlerden Antik Yunan'a, oradan da büyük teolojik tartışmaların tam merkezine götürecek.
Ortaya koyduğum bilmecenin anahtarı aslında en başta Kur'an'ın insan tanımında saklı. Kaynaklara göre Kur'an, insanı üç ayrı ontolojik unsurdan oluşan bir varlık olarak tanımlıyor. Ve bu ayrımı anlamak e, her şeyi değiştiriyor.
Nedir bu üç unsur?
En basit haliyle şöyle düşünebiliriz. Beden, bu dünyadaki fiziksel aracımız, yani geçici elbisemiz.
Tamam.
Ruh, Tanrı'nın sisteminden gelen ve bedene canlılık ile şuur aktaran ilahi bir mekanizma. Bir sinyal gibi.
Hı hı.
Ve en önemlisi nefis, yani insanın asıl kimliği, sorumlu olan öz varlığı, senin ve benim gerçek benliğimiz.
Anladım.
İşte bu üçlü ayrımın net bir şekilde anlaşılması, kaynaklarda altı çizilen panteizm ve panentelizm, yani Tanrı ile evreni birleştiren felsefi sapmaları önlemede adeta bir kalkan görevi görüyor.
Peki, bu konuyu biraz açalım o zaman. Kaynaklar bu üçlü ayrımın sadece Kur'an'a özgü olmadığını, neredeyse insanlık tarihi kadar eski olduğunu iddia ediyor. Bu inanılmaz bir şey.
Evet, evet.
Demek ki bu sadece teolojik bir detay değil, adeta insanın fabrika ayarlarında olan evrensel bir kendini anlama biçimi. Yani Sümerler de, Mısırlılar da, Yunanlılar da bir şekilde aynı kapıya çıkmış. Vay canına.
Bildiğimiz yazılı tarihe baktığımızda ise birbirinden habersiz coğrafyalarda şaşırtıcı paralellikler görüyoruz. Mesela Sümerler'de Kur, Zi, Hu üçlüsü var. Yani beden, ruh ve kişilik.
Pardon, araya giriyorum ama bu isimlerin kendisi önemli değil sanırım, değil mi?
Hayır hayır hiç değil.
Önemli olan fikir. Neredeyse tüm büyük medeniyetler birbirinden habersizce insanı üç parçalı bir bulmaca gibi görmüşler. Fiziksel bir parça, bir tür yaşam enerjisi parçası ve bir de kişilik veya benlik dediğimiz asıl sorumlu parça.
Tam olarak özü bu. Eski Mısır'da bu kat, ka, ba üçlüsü olarak, yani beden, canlılık ruhu, kişilik olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Antik Yunan'da ise bu soma, pneuma, psuşe oluyor. Beden, manevi ruh ve benlik. Hepsi temelde aynı üçlü ayrıma işaret ediyor.
Bu da asıl soruyu sorduruyor. Bu kadar temel ve evrensel bir anlayış nasıl oldu da bu kadar karmaşıklaştı veya kayboldu?
Özellikle de tek tanrılı dinlerin kökenine baktığımızda, örneğin Yahudilikte durum nasıl?
Yahudilikte bu ayrım çok daha net. Basar, ruah, nefeş üçlüsü kullanılıyor ki bu neredeyse birebir beden, ruh, nefeş üçlüsüne karşılık geliyor.
Gerçekten mi?
Tabii. Basar fiziki bedeni, ruah hayat nefesini ve nefeş de içsel benliği ifade ediyor. Ve işin en ilginç yanı buradaki etimolojik bağ.
Nasıl bir bağ?
İbranice basar kelimesi, Arapçadaki beşer yani insan kelimesiyle aynı kökten. Aynı şekilde İbranice nefeş kelimesi de Arapçadaki nefs ile aynı kökten geliyor.
Bu inanılmaz, yani kavramlar sadece anlamsal olarak değil, dilsel olarak da ne kadar derin ve ortak bir geçmişe sahip olduğunun kanıtı bu.
Aynen öyle.
İşte şimdi o en başta bahsettiğimiz bilmecenin en karanlık kısmına geliyoruz. Bu kadar net, dilsel ve tarihsel kökleri olan bir ayrım, nasıl oluyor da zamanla bu kadar karmaşık ve tartışmalı hale gelebiliyor?
Hı hı.
Kaynaklar, izleri takip ettiğimizde karşımıza önce Hristiyanlık, sonra da İslam düşüncesindeki tasavvufi yorumların çıktığını söylüyor.
Evet, kaynaklar tam da bu felsefi kaymalara dikkat çekiyor. Örneğin, İslam düşüncesinde çok etkili olan İbn Arabi'nin vahdeti vücut yani varlığın birliği anlayışı, Tanrı'dan başka varlık yoktur der.
Evet.
Bu görüş, her şeyin aslında Tanrı olduğu fikrine, yani panteizme çok yaklaşıyor.
Bir saniye, bu felsefi kavramları doğru anladığımdan emin olmak istiyorum. Vahdeti vücut yani varlığın birliği, kaynaklara göre panteizme yaklaşıyor dediniz.
Evet, yaklaşıyor.
Bu en basit haliyle baktığım her şey, bu masa, bu mikrofon hepsi aslında Tanrı'nın bir parçası veya tezahürü demek mi oluyor? Tehlikeli görülen kayma bu mudur?
Çok güzel özetledin. Tehlikeli görülen kayma tam olarak bu. Yaratıcı ile yaratılan arasındaki sınırın ortadan kalkması.
Anladım.
Buna bir tepki olarak geliştirilen Ahmet Serhendi'nin vahdeti şuhud yani görünenlerin birliği anlayışı ise Tanrı'dan başka görünen yoktur diyor. Bu da her şeyin Tanrı'da olduğu fikrine yani panenteizme yaklaşıyor.
Anlıyorum. Yani bir yanda her şey Tanrı'dır diyen bir görüş, diğer yanda her şey Tanrı'dadır diyen bir görüş var. İkisi de kulağa çok mistik ve derin geliyor.
Öyle.
Ama kaynakların temel tezi bu derinliğin aslında tehlikeli bir bulanıklık yarattı. Sanırım bu noktada o en başta konuştuğumuz o basit, net, üçlü ayrıma geri dönmemiz gerekiyor. Bu felsefeler o ayrımı nasıl etkiledi?
Kaynakların temel argümanı da tam olarak bu. Bu karmaşık ve panteist eğilimli görüşlerin panzehiri, ruh ve nefis arasındaki net ayrımı doğru anlamaktır.
Hı hı.
Çünkü tasavvufta bu kavramlar yeniden tanımlanıyor ve özlerinden tamamen uzaklaştırılıyor.
Beden değersiz, geçici bir kabuk olarak görülüyor.
Tamam.
Ruh bir defalık tanrısal bir üfleyişe indirgeniyor. Ama en büyük ve en tehlikeli değişim nefiste yaşanıyor.
Orada ne oluyor?
Nefis, varlık ile yokluk arasında sönmesi, yok edilmesi gereken bir benlik olarak tanımlanıyor. Bu yorum, kavramın asıl anlamını, yani sorumlu öz varlık olma niteliğini tamamen ortadan kaldırıyor.
O zaman bu iki kilit kavramı kaynaklara göre netleştirelim. Ruh tam olarak nedir? Çünkü Tanrı ruhundan üfledi ifadesi genellikle yanlış anlaşılıyor. Sanki Tanrı'dan bir parça bize verilmiş gibi.
Kesinlikle. En büyük yanılgı bu. Kur'an'daki ruh kelimesinin birden fazla anlamı var ve bağlamı anlamak çok önemli. Kaynaklara göre bazı ayetlerde büyük harfle yazılan ruh, Cebrail'i ifade ediyor.
Hmm.
Örneğin Meryem Suresi on yedinci ayette ona bizim ruhumuzu gönderdik denirken kastedilen Cebrail'dir. Bir diğer önemli anlamı ise bilgi, vahiy veya ilhamdır.
Bilgi mi? Bu çok ilginç.
Evet, onun içine bizim ruhumuzdan üfledik gibi ifadeler, Tanrı'dan gelen bir parçanın insana verildiği değil, Tanrı'dan gelen bir bilgi aktarımı, bir ilham veya bir vahiy olduğu şeklinde açıklanıyor. Reşat Halife'nin bu konudaki yorumu çok net. Ruhun anlamı ilham, vahiy veya bilgidir.
Yani bir nevi ilahi bir yazılım güncellemesi veya aktivasyon sinyali gibi mi düşünmeliyiz?
Harika bir benzetme.
Bize ait bir parça değil de bizi çalıştıran Tanrı'nın sisteminden gelen bir komut seti gibi. Vücut donanım, nefis kullanıcı, ruh ise işletim sistemini kuran ve çalıştıran o sinyal. Kaynaklar bu tür bir ayrım mı yapıyor?
Tam olarak bu. Ruh, Tanrı'dan gelen, bedene hayat ve şuur veren bir aktarım mekanizmasıdır. İnsanın bir parçası olan, ona ait bir öz değil, bize ait olan öz, nefistir.
Peki ya nefis? Açıkçası benim aklıma gelen ilk şey hep olumsuz. Nefsine yenik düştü, nefsini terbiye et. Sanki o bizim içimizdeki kötü, ilkel taraf. Kaynaklar bu yaygın anlayışa tamamen karşı mı çıkıyor?
Tamamen. İşte bu kavramın anlamının nasıl daraltıldığının ve çarpıtıldığının en güzel örneği. Kaynaklar diyor ki, nefis sizin kimliğinizin ta kendisidir. Yani geminin kaptanı sizsiniz.
Anladım.
Bahsettiğin o olumsuz taraf ise o kaptanın kötü kararlar almasına neden olan egodur. Nefis kelimesinin temel anlamı Türk Dil Kurumu'na göre bile öz varlık, kişilik, kişinin kendisi.
Evet.
Kaynaklarda bu ayrımı ortaya koyan çok çarpıcı bir ayet örneği var. Bakara suresi elli dördüncü ayet.
Evet, bu örnek gerçekten kilit bir noktaymış gibi duruyor.
Öyle, çünkü bu ayette nefis kelimesi iki defa geçiyor ve iki farklı anlamda kullanılıyor. Reşat Halife'nin çevirisi üzerinden gidelim, çok daha net anlaşılıyor.
Lütfen.
Ayetin ilk kısmında buzağıya tapmakla nefsinize haksızlık ettiniz deniyor. Buradaki nefis, yani İngilizce çeviride souls, kişinin sorumlu olan öz varlığı, kimliği anlamında.
Tamam.
Ama ayetin devamında egolarınızı öldürün ifadesi geçiyor. Buradaki kelime de Arapça orijinalinde yine nefis ama burada kastedilen yan anlamı olan ego. İngilizce çeviride egos olarak geçiyor.
Vay canına.
Bu, nefsi öldürmek ile egoyu öldürmek arasındaki devasa farkı gösteren çok güçlü bir kanıt.
Bu gerçekten çok net bir ayrım. Yani ayet, ey kişiler, öz varlığınıza zarar verdiniz, şimdi de bu zarara sebep olan egonuzu ortadan kaldırın diyor.
Aynen.
Bir yanda sorumlu olan kişi var, diğer yanda o kişiyi yoldan çıkaran ego var. İkisi de aynı kelimeyle ifade edilse de anlamları tamamen farklı.
Tam olarak bu. Bir başka çarpıcı örnek de Kehf suresi yetmiş dördüncü ayette geçiyor. Başka bir nefsi öldürmemiş, böylesi masum bir nefsi neden öldürdün?
Evet.
Şimdi bu cümlede nefis kelimesinin yerine ruh kelimesini koymayı deneyelim.
Deneyelim.
Başka bir ruhu öldürmemiş, masum bir ruhu neden öldürdün?
İnanılmaz. Sadece bir kelimeyi değiştirmeyi denemek bile bütün anlamı çökertiyor. Masum bir ruhu öldürmek cümlesi kulağa bile yanlış geliyor.
Tabii ki.
Bu nefis kelimesinin kişi veya birey anlamına geldiğinin dilsel bir kanıtı adeta. Çok güçlü bir örnek.
Bu örnekler nefsin kişi veya birey anlamına geldiğini, ruhun ise tamamen farklı bir kavram olduğunu şüpheye yer bırakmayacak şekilde gösteriyor. Reşat Halife'nin bir ses kaydındaki ifadesi ise bu konuya son noktayı koyuyor. Diyor ki, İnsan bir beden, body, bir ruh, spirit ve bir nefistir, soul. Bu kadar basit ve net.
Peki, bilmecemize geri dönelim. Bu ayrım neden bu kadar önemli ve kaynaklara göre neden özellikle Hristiyanlık ve tasavvuf gibi geleneklerde üzeri örtülmüş veya karıştırılmış? Bu bulanıklığın arkasındaki motivasyon ne?
Bu da akla şu önemli soruyu getiriyor. Bu bir hata mıydı yoksa kasıtlı bir saptırma mı?
Evet.
Kaynaklar bunu şeytanın görme dediği başlığı altında analiz ediyor. Argüman şu, Hristiyanlıkta özellikle Pavlus'un etkisiyle nefis kavramı değersizleştiriliyor.
Nasıl yani?
Pavlus mektuplarında nefsani insan, yani Yunanca psuchos ile ruhani insan pneumatikos arasında keskin bir karşıtlık kuruyor. Bu, zamanla Batı Hristiyanlığında insanın beden ve ruhtan oluşan ikili bir yapıya indirgenmesine yol açıyor. Nefis, yani sorumlu öz varlık, denklemin dışına itiliyor.
Anladım.
Teslis doktrini, yani Tanrı'nın üçlü yapısı fikri de bu karmaşayı daha da derinleştiriyor.
Anlıyorum. Yani sorumlu olan ben, yani nefis, aradan çıkarılınca geriye sadece etten bir beden ve ilahi olduğu düşünülen bir ruh kalıyor. Bu da insanı ilahileştirmeye açık bir kapı bırakıyor.
Kesinlikle.
Tasavvufta da benzer bir durumdan bahsetmiştik.
Evet, kaynaklara göre tasavvuf da benzer bir yola sapıyor.
Nefsi ruhta eritme, fenafillah gibi fikirlerle insanın bu üç unsurlu yapısı bozuluyor.
Peki ana fikir ne burada? Neden bozuluyor?
Kaynakların ana fikri şu: bu kavramların karıştırılması tesadüfi değil. Çünkü bu net ayrım ortadan kalktığında Tanrı ile yaratılan arasındaki o en temel ve net çizgi bulanıklaşır.
Hmm.
Bu da putperestliğe, yani yaratılanı tanrılaştırmaya, insana veya başka varlıklara ilahi özellikler atfetmeye kapı aralar. Kendisinin gerçekte kim olduğunu, yani sorumlu bir nefis olduğunu anlayamayan bir insanın her şeyin tek yaratıcısı olan Tanrı'nın kim olduğunu doğru bir şekilde kavraması da zorlaşır.
Bu gerçekten de temel bir mesele. Kaynaklarda Reşat Halife'nin kendi anlayışının da zamanla evrildiğinden bahsediliyor. Bu çok ilginç bir detay. Yani bu bilgiyi ortaya koyan kişinin kendisi de bir keşif sürecinden geçmiş.
Bu çok önemli ve samimi bir detay. bin dokuz yüz seksen yedide insanı iki unsurlu, yani body and soul olarak tanımlarken, bin dokuz yüz seksen dokuzda kendi hatasını fark edip bunu düzelterek üç unsurlu, yani beden, ruh ve nefis şeklindeki doğru tanıma ulaşıyor.
Bu müthiş bir şey.
Bu bilginin statik olmadığını, hakikate ulaşmanın bir süreç olduğunu ve en önemlisi bir araştırmacının kendi hatalarını düzeltebilmesinin ne kadar erdemli olduğunu gösteren harika bir örnek.
Peki tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Bütün bu derinlemesine incelemeyi toparlayacak olursak ana fikir şu. Beden, ruh ve nefis ayrımı sadece entelektüel bir kelime oyunu veya felsefi bir detay değil.
Kesinlikle değil.
Bu ayrım, tevhidi yani saf tek tanrıcılığı koruyan temel bir kale gibi. Bu kalenin duvarları yıkıldığında her türlü şirk ve panteist düşünce içeri sızabiliyor. Bu ayrımı net bir şekilde anladığınızda insanın Tanrı ile olan ilişkisi, bu dünyadaki sorumlulukları ve asıl kimliği doğru bir zemine oturuyor.
Kesinlikle. Kaynakların sonunda yer alan Firavun'un sihirbazları kıssası bu konuyu özetleyen çok güçlü bir metafor sunuyor.
O nasıl?
Başlangıçta Firavun'un yanında yer alan, sistemin parçası olan insanlardı. Ancak onlar emirlere körü körüne itaat eden askerlerden farklı olarak kendi alanlarında bilgi ve beceri sahiptiler.
Hı hı.
Bu yüzden Musa'nın mucizesiyle, yani karşı konulamaz hakikatle karşılaştıklarında onu anında tanıyabildiler ve Firavun'un tehditlerine rağmen teslim oldular. Bu bize bilginin ve sorgulamanın körü körüne itaatten ne kadar daha değerli olduğunu gösteriyor.
Gerçekten de üzerinde düşünmeye değer bir nokta. Bilgi, hakikati tanıma becerisi kazandırıyor.
Ve bu analizden sonra akılda şu soru kalıyor. Hem sana hem de bu yolculukta bize eşlik eden dinleyicimize.
Kendi düşünce ve inanç dünyamızda doğruluğunu hiç sorgulamadan kabul ettiğimiz ancak zamanla aslından uzaklaşmış hangi yaygın inanışları barındırıyoruz?
Çok iyi bir soru.
Tıpkı o sihirbazlar gibi önümüze sunulan çıplak hakikati alışkanlıklarımızın ve ön yargılarımızın ötesinde tanıyabilecek kadar zihnimizi açık tutuyor muyuz?